İyi bence.
Bu arada bilmiyor değilim, ilk defa izlemiyorum.
Elraen mimiklerden bahsetmiş bak Enes mesela.
Elraenn'e bakacağım. Elraen bundan sonra ya. Ha, Elraenn'e geldi zaten.
Aynen.
Hissettin galiba. Ya Elraen.
Aynen.
Tamam, izleyelim, öyle yapalım. Sonra Jahrein'in bir şeyi daha var, ona sonra geçeceğim. Şimdi Elraenn'i izleyelim. Hoşuna gitti. Seviyor, sevdi herhalde. Şarkıyı böyle dinliyor.
Acaba Kuzgun Akademi mi eğitim verdi şu kılıç mılıç muhabbetlerine?
Bilmiyorum.
Ya bak, şu şey yorumunu okudum şimdi. Rayman'de ses var en azından, bu ne be demişsiniz ya. Ben Enes Batur'un kalkıp da ben çok iyi şarkı söylüyorum, benim çok iyi bir sesim var, ben şarkıcıyım, şöyle de taşaklıyım falan dediğini sanmıyorum bu arada.
Ne, aynen.
Bizde şey var biraz, biri bir iş yaptığı zaman sen elinde ses mi?
Bizde ne var? Bizde ne var biliyor musun? Bizde kendinde olmayan şeyleri, başarıyı ne bileyim çekememezlik var abi. Sanki birisinin emeğine laf edince sen kendini özel hissediyormuşsun gibi bir şey var bizde. Sanki sen ona laf atınca sen üste çıkıyormuşsun gibi bir algı var. Ve bana ne kadar laf atarsa adam kendini o kadar üste çıkacak sanıyor. Hayır abi, böyle değil. Bu 14 yaş civarındaki bir psikoloji yani. Ona laf atayım da veya benim havam gelsin gibi bir şey boş yani. Bizde bu var.
Sesin yoksa yapma o zaman diyemez zaten değil, demez zaten.
İyi yayınlar abi.
Yani diyemez tabii ki de. Ya bir
Ya ben ses konusunda şuna inanıyorum arkadaşlar. Yani ses eğitilebilen bir şey. Yani şuna bakarsan, eski şu anki piyasadaki bütün şarkıcılara bakarsan küçüklüğünden beri sürekli şarkı söylemeye çalışarak gelen insanlar. Tabii böyle yetenekli olan da sesi tonu çok güzel olan insanlar da oluyor ama bu da sizin kendinizin geliştirebileceğiniz bir özelliğiniz. Ben muhteşem bir şarkıcı mıyım? Değilim. Olmak da istemiyorum. Ben bir içerik üreticisiyim. Influencer'ım. <laughs> Ve bu da benim için bir içerik. Neden yaptım bu içeriği? Daha çok büyümek için yaptım. Niye yapayım abi? İçeriği niye yaparız ki başka? Güzel işler çıkaralım.
Şarkılar izleniyor. Güzel oluyor.
Şarkılar izleniyor. Daha önceden yapmışım saçma sapan şarkılar.
Ama özenerek de yaptın sonuçta yani.
Ya uğraşmadan yaptığım şarkılar 60 milyon dinlenmiş. Dedim ki o zaman gerçekten hakkını vererek bir iş yapalım. Yaptık. Güzel oldu. Yani buna bok attığında kurtarmıyorsun yani kendini.
insanın sesi yokken benim sesim çok güzel. Ya da işte ototune'un dibine kadar vurdum, şimdi bak harika bir şarkı çıkardım. Ya bu çocuğun öyle iddiaları olduğunu düşünmüyorum yani. O zaman niye müzik yapıyor abi? Abi niye yani, sen resim yapmak istiyorsun, kötü resim yapıyorsun. Yapmamalı mısın resim?
Ya öyle değil. Yani ototun dibine kadar şarkıda yok. Ototun dibine kadar olduğu zaman ses robota dönüyor. Nereden anlayabilirsiniz? Bunu Berkcan'ın şarkılarına baktığınızda anlayabilirsiniz. Sesi robot oluyor. Bende de var bazı kısımlarda. Gene ses efektleri var. Bir de sesin farklı gelmesinin sebebi şu. Ses tek vokal olarak altmıyor. Alt alta üst üste 5-6 tane kanal var. Onlar da üst üste binince bir kalın okuyorsun, bir ince okuyorsun, bir farklı okuyorsun, bir back vokal geliyor falan filan. Yani tek bir kanal olmadığı için.
Ya bak, bazı eleştirileri kabul edemiyorum. İstediğiniz kadar sövün, sevmeyin, YouTube içeriklerini tartışalım falan, onlar önemli değil. Ama şimdi mesela dürüst olun oğlum biraz. Klip kötü bir klip değil. Bak tekil olarak eleştirelim. Klip kötü bir klip mi? Değil.
Değil.
Enes'in oyunculuğu nasıl? Çok kötü.
<laughs> Girmiş. <laughs> Çok kötü de değil, abartma yani. Ya ben oyunculuğun klipte kötü olduğunu düşünmüyorum. Neden? Çünkü sırıtmıyor. Ya muhteşem şey de yok ama bu bir şarkı klibi yani. Drama girmek istemedim yani. O şarkıyı söylerken ki havadan çok dram oynamak istemedim ama Elraenn'e bu konuda katılıyorum görüşüne. Neden? Çünkü adam biliyor. Adam daha önceden tiyatro yapmış, çalışmış bunun için uzun zaman boyunca ve biliyor. Onun yorumunu önemserim ben.
Çünkü Enes mimik çalışması lazım. Yani
Biliyor adam, doğru yorum yapıyor.
ya tamam, çalıntı kısmına bakarız şimdi.
Ama bence sırıtmıyor o kadar.
Çalıntı veya değil amına koyayım. 50 tane adam çalıntı şeyi dojladı zaten.
Ya çalıntı değil abi şarkı, çalıntı değil. Sadece milletin ota boka laf atmak için uydurduğu bir şey yani. Post Malone'un Circles klibine benziyormuş. Neresi benziyor? Çağ aynı çağda geçiyor birincisi. İkincisi klibin renkleri bir tık aynı. Onun klibi biraz daha soğuk. Bir de şey hikayesi, savaş alanı var. Şarkının başı sadece. 10 saniyelik bir atmosfer. Ama onun dışında şarkının ilerleyen kısımlarında gidiyor. Bir kadın var, ağzı kapalı. Köyün içinden geçiyor. Kalede bir kadın var. Böyle değişik zombili bir ortama geliyor. Millet yanıyor falan yani. Bende zombi yoktu benim gördüğüm klipte. Yoktu yani. Yani şu tema okey. Yani olabilir. <laughs> Yani bu şey değil yani. Bunu çekmek kolay bir iş değil. Yani ilginçsiniz abi. Sırf laf atmak için. Bence güzel. Klip güzel. Şey güzel. Takılmayın abi. Yani şarkı dediğin üstüne yıllarca konuşulacak bir şey değil.
Şimdi klibin çekimi, mekimi güzel. Kötü değil abi.
Beğenirsen dinlersin, beğenmezsen dinlemezsin.
Ha, burada savaşıyor, mavaşıyor bilmem ne. Mimikler evet, Enes Batur'un biraz zayıf. Yani
Biraz zayıf diyor şimdi. Daha demin çok kötü dedi, şimdi iyi okey dedi.
rol kabiliyeti çok olan bir adam değil. Bu konuda kendini geliştiriyor mu, çalışıyor mu hiçbir fikrim yok. Mesela şurada savaşırken örnek veriyorum. Bak suratına dikkat et. Bak görüyor musun? Hep aynı bakış. Bak adamı kesiyor aynı. Şu an ezber yapıyor. Bizim tiyatroda da böyleydi.
Ya evet, bu sahnede çok fazla çekme şansımız olmadı.
Sen rolünden çok
Ben çünkü zamanımız kısıtlıydı. Bir günde koca set kurup sadece onu 2 saat içerisinde çekmeye çalışınca çok hızlı yapamıyorsun ama daha iyi olabilirdi ama gene de kötü değil yani.
ezberine odaklanırsan, misal veriyorum, bu aynı şey değil.
Bak adam düzgün bir yorum yapıyor, anladın mı? Bu eleştirmektir. Şarkıyı beğendim diyor. Şarkı güzel diyor. Mimiklerini geliştirebilir diyor. Klip güzel diyor yani. Bu ya bir kötü söylersin bir iyi söylersin. Bu arada tamam, chat'i kapatabiliriz abi.
Kapattık mı? Males. Alo. Eyo. Kapatamadık ki oğlum. Eray, Eray.
Kapadım kapadım.
Ha tamam. Birazdan gene açarız.
Tabii ama yorumdan çok hareketlerinden, rollerinden, mimiklerinden çok ezberine odaklandığın zaman ister istemez kaçırıyorsun bir şeyleri. Mesela burada böyle yırtacaksın kendini, anladın mı? Tertemiz.
Elraenn'e Jahrein bot demişti, hatırladım abi.
Bunların
Ya adam izlenemez mi abi? Senin mi sadece Twitch'te izlenmen gerekiyor? Hani adamın niye şeyine laf ediyorsun ki?
eğitimini alsa mesela şu klip
Valla gayet güzel.
Bence çok kaliteli bir yayıncı yani adamın kaliteli yani, yorumları güzel, hikayeleri güzel, yetenekli, yakışıklı adam ne yapsın daha ne istiyor? Ne yüklenmesi lazım?
akar. Bak gördün mü
O kim insanlara gereksiz yere sallamıyor, işiyle gündeme gelmeye çalışıyor.
adama? Şimdi bu adam o Enes Batur bakışıyla dümdüz gitse onu yaşatamaz. Tamam da parası var işte, parayla oluyor.
Kanka yani yorumda da zaten yani kötü tarafını iyi tarafını söylemiş adam tepkide bile.
Oyunculuk yok, ses yok, sadece prodüksiyon var, parayla oluyor. Tamam abi. Şimdi bu noktada sinirinize dokunan ne?
Mimiklerin demiş mesela. Hani
Ama adam mantıklı
Yapmış, kendi
fark etmiş bir şeyi.
diyor.
kanalında paylaşmış.
Aynen. Fark etmiş bir şey ki söylüyor yani.
Tamam abi. Bakarsın.
Böyle eleştirmen olsa
Beğenmedim dersin, eleştirirsin. Ya bu da şarkı yapıyor dersin, kapatırsın.
amen ama işte ne diyeyim.
Bizim millet biraz böyle fazla şey. Ön yargısından dolayı aşırı derecede agresif takılıyor.
Kemal adamdır ya.
Prodüksiyon da yok amına koyayım. Çok kötü. Sana bir şey söyleyeyim mi? Prodüksiyon bok gibi falan değil abi. O kadar da değil yani.
Bu arada prodüksiyon yok diye bir şey yok bu klipte yani. <laughs> Prodüksiyon var bu konuda şey diyemem. Ya o kendi demiyor da yorumlardan birisini okuyor. Prodüksiyon kötü değil abi yani. Türkiye'deki kliplerde ne prodüksiyonu var? Türkiye'deki klipte adamların yaptığı prodüksiyon stüdyoya gidiyor. Oraya ışıklı bir tane kutu yapıyor. Araba koyuyor bir tane. 4 tane bundan yapıyor. Hepsini arka arkaya koyup klip yapıyor. Biz burada kısa film gibi bir şey çekmişiz yani. Buna da yok demezsin yani. Bence var. Farklı bir şey.
Ha ne bekliyorsunuz? Buna böyle aylarca çalıştıklarını falan mı sanıyorsunuz?
Ya klibe aylarca çalışmadık. Ama güzel çalıştık.
2-3 yıl boyunca buna mı hazırlandılar yani?
Yani 2-3 yıl boyunca hazırlansam bu çıksa ben de sevmem tabii. Daha iyisi olur.
Vardı. Nerede o? Heh.
Eski şarkıları açıyor.
Başakşehir dostum.
<laughs>
E şimdi oradan buraya gelmiş. O zaman bunu yorumlayın. Ototune mototune abi vermiş dibine kadar.
Yalnız burada neymişsin kanka?
<laughs> Adam
Harbi ya bak abi şu adam şuna geldi abi.
Yani şu an atsam bunu ne olurdu hiç bilmiyorum. <laughs> O zamanlar güzel geliyordu.
<laughs>
<laughs> O zamanlar sıkıntı yoktu. Şuna bak. Kafam yuvarlak. Bu ne abi, bu kafaya bak. Sadece kafayla
Oğlum
Ama eğleniyor adam.
değil, kötü ya. Ya bu şarkıyı, ya bu şarkı gözüyle bakmıyoruz biz buna.
aşırı fark var ya.
Bir Kaya'nın evine gidip de bir günde sözlerini yazıp birkaç saat içinde kayıt alarak yaptığımız bir şey. Öyle önemli bir şey değildi bu.
Güzel de bir şey oldu yani. Herkes.
Ya tabii akım olarak güzel, şarkı olarak dinlenmiş, dinlemem bok gibi.
Aynen.
Önce ben yaptım. Orası Başakşehir dostum, ne Nirvana'sı?
Bım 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 bım, ne Nirvana'sı.
Ben de 1 milyon dinlekti.
Aa, çok kötü abi.
De musluk vanası.
Çok kötü.
Sanaldan
Çok kötüymüş.
O çok kötü.
Dur.
<laughs>
E şimdi oradan buraya gelmiş.
Ama şimdi buraya geldi diyor.
O zaman bunu yorumlayın. Ototune mototune abi vermiş dibine kadar.
Takdir etmek.
<laughs> Adam sonuçta yapmış.
Ya evet. Ototune dediğim gibi yani ototune tuşu yok böyle basınca şarkı olan. Ya öyle olsaydı herkes yapardı. Gidin telefonunuza indirin. Direkt ototune. Voloco diye bir program var. Voloco. Voloco. Direkt ototune programı, kulaklığını tak.
Gayet oluyor.
Abi oradan şarkıyı söylemeye çalış bakalım olacak mı? Sen söylediğin versiyonu vardı. Eray yaptı mesela. Bak aç bakayım nasıl oluyor.
Kanka dur.
Ototune'u açmış, basmış şarkıyı, bakalım kızgın güllerin üstüne düşüyor mu Eray?
Düşemiyoruz kanka.
Aç bakayım onu.
Dur bulayım onu.
Sen bul da ben bakıyorum da.
Bak çalıyor.
Kıldım bir kere yenilmezsem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Ya <laughs> senin IQ ya. <laughs> Yani abi şarkıyı yapmak ses efektinden ibaret değil. Onu bestelemek, aranjesini güzel yapmak falan filan lazım. Mesela bu şarkıya kemanı ben eklettim. O nakarattan sonra keman giriyor ya mis gibi. Onu ben eklettim. Normalde keman olmayacaktı. Tam bu şekilde çalar mısın dedim. Çaldı adam. Ekledik direkt.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Rayman gibi
Kanka bu arada Vares sub moddan çıkardı da alayım mı?
yükselmek için yaptığını düşünüyorum. Olabilir.
Ne yaptı?
Sabah.
Bunlar güzel eleştiriler abi. Bunları konuşabilirsiniz ama böyle
Ya sorun değil, aksın.
Tamam tamam.
artık beni yoruyor abi böyle herif. Enes Batur video çıkarmış bilmem ne. Amına koyduğumunun falan.
Kanka tabii onunla bir olmaz ya.
Bak bak, direkt taklidini yapıyor bak.
Amına koyduğumun. Enes Batur video çıkarmış bilmem ne.
Bu kim? Kimi taklit ediyor?
Amına koyduğumunun falan diye ya oğlum falan diye ya oğlum bir yemek yiyin.
<laughs>
<laughs>
Bu adam ototune'un bokunu çıkardığını bilmiyor mu sanıyorsun?
Adam ya ben çok seviyorum bunu ya.
Ben tamam full. Onu da Rane'de izledim de.
İzlettiriyor yani adam abi ne bileyim yani.
Ya bilmiyorum, ben objektif doğru yorum olarak baktım.
Yani.
Yorumlara bakıyorum. Yorumlarda da aynı şekilde insanlar Jahrein boş yaptı diyor. <laughs> Enes diyor istersen arka odaya geçelim. <laughs>
<laughs>
Ay. Ah. Neyse. Tamam, başka ne var? Ha. Tamam, şöyle bir şey daha buldum. Onu da izleyelim.
Ela ablam da izlemişti galiba.
Ela da mı izledi?
Bilmiyorum.
Ela. Yo, izlemedim, bilmiyorum. Görmedim ben.
Bakayım mı ben?